Aa, bayağı bağlanamıyor. Hop, başardık galiba ya. Dur bakayım. Efendim merhaba. Şu anda 1. Viyana tarafındayız. Yani oraya doğru yürüyoruz. Bu kısa bir yürüyüş olacak. Bu yürüyüş boyunca böyle biraz sohbet edelim falan filan dedik. Böyle bir şey yani. Bu akşam Votiv Kilisesi'nde Light of Creation izledim. Muazzamdı. Çok güzel bir mapping gösterisiydi. Acayip keyif aldım. Şimdi burada yeni yıl gelmeye başladı. Yeni yıl gelirken haliyle burada sokaklar falan filan acayip keyifli oluyor. Özellikle geceleri. Bugün de pazar. Hani çok insan yok sokaklarda. Bu saatte öyle çok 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 az insan var. Bu arada ben en kalabalık yerdeyim. Ona rağmen gayet rahat bir haldeyim. Hani hazır ortam bu kadar müsaitken, benim de keyfim biraz olsun yerindeyken, bu aralar nadiren keyfim yerinde oluyor. Biraz böyle şey yapayım dedim, sizinle bu durumu paylaşayım, bu anı paylaşayım. Hani ara sıra gülüyorum, ara sıra gülümsüyorum. Hani bu anı sizinle paylaşmış olayım istedim. O yüzden yayın açtım arkadaşlar. Çok uzun bir yayın olmayacak, onu size peşinden söyleyeyim. Böyle yürürken işte metroya gidene kadar falan filan hep beraber takılacağız. Öyle bir anlaşmamız var şu anda sizinle. Eğer hani uzun bir yayın bekleyen varsa lütfen <laughs> kanalı terk etsin yani. Hani kaç kişi izliyor bilmiyorum. Chat'e de çok fazla bakamıyorum. Ama elimden geldiği kadar sizinle böyle ortamı paylaşmaya çalışacağım. Hop. Şöyle yapalım. Abi bak. Ortam çok şeker. Hatta şöyle şu kameranın arkasındaki naneyi de alayım. Çok tatlı. Telefon kamerasıyla mı çekiyorsun? Evet, yani şu anda telefon kamerasıyla çekiyorum. Aslında benim yanımda bayağı bir kamera ekipmanı var. Yani şu anda işte ne bileyim Osmo Pocket var. Var da var yani. Ama şu anda böyle temiz temiz elimdeki telefondan arkadaşlar benimle beraber Viyana'da yürüyorsunuz. Öyle düşünün yani. Şu an kaç kişisiniz bilmiyorum. Herhalde birkaç yüz kişi ya da 100-150 kişi vardır herhalde. Öyle bir şey. Bu saatte çok insan ayakta olmaz. Hani hep beraber burada grup halinde yürüyoruz gibi düşünün. Öyle bir denklem kurun yani.
Bakın çok tatlı. İnsanlar böyle şurada artık geceyi kapatıyorlar minik minik. Şurada çok güzel süslemeler var. Çok seviyorum böyle şeyleri. Yani genelde genç insanlar takip ediyor beni. Onlar hatırlamaz muhtemelen ama eskiden Taksim, İstiklal Caddesi falan filan muhteşem olurdu yani. Özellikle yeni yıl zamanı oraları görmek harikulade bir şeydi. Ankara'da 90'larda Kızılay'a doğru giderken Kızılay'da, hatta böyle Kızılay Bakanlıklar arasında bir yerde Vakko binası vardı. Şimdi böyle rezalet bir mağaza oldu o yani. Hani saçma sapan bir şeye dönüştü. Neyse, Vakko'nun vitrini acayip kıymetliydi. Vakko'nun vitrinini biz beklerdik koca sene boyunca. Acaba yeni yılda Vakko ne yapacak diye beklerdik. Çok güzel vitrinler yaparlardı. Sonra ben İstanbul'a yerleştim 2005 yılında. 2005 yılında yine İstiklal Caddesi'nde Vakko vardı. Vakko'nun vitrini her yeni yılda yine çok güzel süslenirdi. Yani o enerjiyi, o hissi, o heyecanı, o mutluluğu falan çok güzel yansıtacak acayip tatlı şeyler yaparlardı. Onu da beklerdim mesela. Yeni yıl zamanında Vakko'nun vitrinini görmeye giderdim. Bu arada reklam gibi oldu ama benim yani hani Vakko'yu tanımam etmem. <laughs> İlgim yok adamlarla, onu da söyleyeyim. Hop, bu arada Stephansplatz'a geldik. Şu kilise arkadaşlar bu şehrin artık böyle en büyük kilisesi. Bu gece zaten benim paylaştığım hikayelerden görmüşsünüzdür. Bu şehrin en büyük kiliselerinden birinde bir mapping ve müzik gösterisi izledik. İnanılmazdı yani. İnanılmazdı arkadaşlar. Ben mümkün olduğu kadar Instagram'dan paylaşmaya çalıştım. Ya bunları niye paylaşıyorum biliyor musunuz? Şöyle düşünülmesi beni çok üzer. İşte herif yaşıyor bu hayatı ya falan filan <laughs> diyorlar, tamam mı? Hayır abi, ben hayatı yaşadığımı göstermek için paylaşmıyorum ki bunları. Ben insanlara bir hayal verebilmek istiyorum. Eğer bunu yaşayamıyorsanız, eğer bunu yaşamadıysanız, eğer bunu yaşayabileceğinizi bilmiyorsanız bunu bilin diye bunları paylaşıyorum yani. Yoksa ben şöyle bir insan gibi anılmayı hiç istemem yani. Var ya böyle tipler, kocam bana ne almış? Aa, altın almış falan filan diye böyle hani görgüsüzlüğün dibinde tipler var ya, sosyal medyayı saran, etkileşim elde etmek için her türlü şerefsizliği yapan garip garip tipler var ya, onlardan biri gibi olmak hiç istemem. Onlarla karıştırılmayı da hiç istemem. Ben size görmediğiniz bir şeyleri gösterebilmek istiyorum. Benim tek derdim bu.
İnsanlar ne yazık ki ekonomik koşullar yüzünden kafalarını yaşadıkları mahallenin dışına uzatamaz oldu. Hayal kuramaz oldu. İnsanların hayalsizleşmesi, insanların daha ileri gitmesini önleyecek bir şey. Ben bunu böyle düşünüyorum. Dolayısıyla insanların daha iyi ileri gidebilmesi için hayal kurmaları gerektiğine inanıyorum. Eğer şu anda benim gösterdiğim şeyler size çok inanılmaz geliyorsa veya ne bileyim işte ya ne zaman gideceğiz biz oralara ya falan diyorsanız abi hayal kur. Bunu iste. Bunu yapmak iste. Bu arada şunu söyleyeyim. Şu anda çok böyle herkesin dalmayacağı bir sokağa daldım. Yengeniz de önden gidiyor. Bana böyle yol gösteriyor falan. Önümü açmaya çalışıyor. Önümü aç. <laughs> Hanım önümü aç. <laughs> Kilisenin önüne geçmek istiyorum ben ama yani. Bak bak acayip. Çok acayip. Dur kamerayı geniş açıya alırsam. Hoppa. Bakar mısınız ya? Yani büyüklüğe bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem değil mi ya? Muhteşem değil mi ya? Bu arada telefon elimde. Kusura bakmayın. Yani böyle eğer şu an yürürken sarsılıyorsa falan kusura bakmayın. Yanıma gimbal mimbal hiçbir şey almadım. Normalde beni bilirsiniz, ben özen gösteririm. Sizin bende bir kıymetiniz var çünkü yani. Hani yayın yapacağım zaman falan filan yanıma ekipman alırım, mikrofonlar alırım vesaire. Elimden geldiği kadar size düzgün bir şey göstermeye gayret ederim. Bu gece öyle değil. Yani bu gece keyfim yerindeydi. Bu anı da sizle paylaşayım istedim. Hani bu bir daha olmayacak bir şey. Daha da yapmam bunu. O yüzden bu arada kıçım da donuyor, onu da söyleyeyim. Yani çok soğuk. Acayip soğuk. Abi çok güzel değil mi ya? Bakar mısınız? Çok acayip değil mi? Hop. Şöyle. Heh. Tamam. Bu arada acayip soğuk gerçekten. Şu an elimde eldiven olmasına rağmen parmaklarım bir minik dondu. Şöyle yürüyelim ya. Benim Viyana'da çok şikayetçi olduğum bir şey var. Şunu şöyle çevirince dönüyor mu kamera? Ha, dönüyormuş işte. Dönmüyormuş. <laughs> Ters durdum, bir baktım tersim. Benim Viyana'da çok şikayetçi olduğum bir şey var. Mesela şu anda bir yere girip içecek bir şey almayı çok isterdim.
Alamıyorum. Çünkü her yer kapalı. Ama şunu da söyleyeyim. Burada çalışan haklarını o kadar iyi koruyorlar ki yani bunu destekliyorum. An itibariyle, bu arada buna çok küfür ettim. Yani bak yalan yok. Buna çok sövdüm. Acayip sövdüm yani. İşte her yer kapalı, bilmem ne, market bulamıyorum, alışveriş yapamıyorum, ulan susuyorum, su alacak yer bulamıyorum falan filan diye geçen sene bayağı bir delirdim ben. Büyük delirdim yani. Ama bugün gördüğüm şu durumla ya vallahi gurur duyuyorum. Çalışan haklarını bu kadar iyi koruyor olmak, çalışanların haklarını böyle gözetiyor olmak muhteşem bir şey. Bu gece bir yerde oturdum böyle işte böyle bir yer bir şey içtik falan. Niye bir şey içtik diyorum. Birer bira içtik kardeşim. Allah Allah ya. Hayret bir şey. Ülkem değiştiriliyor, farkında mısınız? Ülkemin jargonu da değiştiriliyor. Bak ben bile şey olmuşum yani. Birer bir şey içtik falan diyorum. Ulan birer bir şey içtik demem ben normalde. Birer bira içtik derim yani. Hiç çekinmem. Ne olmuş bize? Bize acayip bir şey oldu, farkında mısınız? Böyle garip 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 bir şey yaşıyoruz yani. Neyse. Bu gece oturduk bir yerde birer bira içtik falan filan. Sonra işte mekan kapanıyordu artık. Saat 11 gibi her yeri kapatıyorlar çünkü burada. İşte mekanı toparlayan çocuk yanımıza geldi. Dedi ki yani biz dedi sabah 9'dan beri çalışıyoruz. Christmas zamanı işte günde 12 saat falan çalışmak zorunda kalıyoruz. O yüzden dedi kapatıyoruz, <laughs> defolun gidin falan oldu herif, tamam. <laughs> Yani kibar kibar siktirin gidin diyor. <laughs> Ama o kadar tatlı bir herif ki yani. <laughs> Ben çocuğa böyle sarıldım falan yani. Canım benim dedim ya, kıyamam ben sana. Keşke elimden bir şey gelseydi. Hayat çok zor arkadaşlar. Yani bizde daha, daha zor. O çok net. Bizde çok daha zor. Ama dünyanın her yerinde zor galiba yani. Öyle bir gerçeklik var. Bu beni çok üzüyor. Ama enseyi karartmamak lazım. Hakikaten ben hayatta çok az şeyden pişmanlık duymadım. Hiç pişmanlık duymadığım şeylerden biri çok çalışmak. Ya evet, çok çok sövdüm çok çalıştığım zamanlarda, o da oldu yani. Böyle bir günün 20 saati çalıştım. Ondan sonra ulan dedim böyle hayat mı olur bilmem ne şu bu falan filan. Ya çok sövdüm yani ama bu beni hayatta tuttu be. Ya bugün kendime bakıyorum mesela. Bazı durumlarda kendime çok sardığım anlar oluyor. Böyle delleniyorum küçük küçük. Sonra bir bakıyorum, düşünüyorum, lan niye böyle oldu falan diyorum. Aa, bugün çalışmadım.
Bugün çalışmadığım için böyle oldu. Arkamdan biri böyle nameli nameli bir şeyler söyleyerek geliyor. Kesin salça olacak bak. Kesin salça olacak. Öyle hissediyorum. Hadi hayırlısı. İnşallah böyle garip bir durum yaşamayız yani yayının ortasında hiç şık olmaz. Ama yani gelir de terbiyesizleşirse bilmiyorum. Herhalde efendi efendi sınır dışı edilirim diye düşünüyorum yani. Hah iyi, dalaşmadı. Aferin. Bu gerçekten burada şöyle bir durum var. Avusturyalılar, Viyanalılar gerçekten acayip... Aa! Ulan çok tatlı bir araba gördüm. Bunu görmeniz lazım. Arkadaşlar bu hakikaten bu çok tatlı bir alet ya. Ben bayılıyorum böyle şeylere. Alfa. Bayılıyorum böyle şeylere. Mesela Türkiye'de olsa ben bu arabayı ya alabilecek olsam almam. Çünkü niye bu arabaya bakamam? Of çok tatlısın be. Of çok tatlısın be. Bazı yerleri orijinal değil. Ama çok güzelsin be. Of bayılıyorum böyle şeylere. Çok güzelsin ya. Çok seviyorum böyle şeyleri. Ben iki kişilik araçları çok seviyorum arkadaşlar. Yani hiçbir zaman da böyle işte ne bileyim range'e falan filan bilen bir adam olmayacağım diye düşünüyorum. Çünkü hoşlanmıyorum ya. Ne bileyim ben hani bu bedeni hareket ettirmek için 3,5-4 tonluk bir şey oynatmayı ya bilmiyorum ya, bana çok yanlış geliyor. Ben iki kişilik araçlar kullandım hep ve galiba öyle olacak gibi görünüyor. Tabii bir gün hayatta ihtiyaç olur, bir dört koltukluya geçeriz muhtemelen. Kolay gelsin güzel abicim. Almanca kolay gelsin ne demek bilmiyorum. <laughs> Şimdi İngilizce söylesem o da anlamayacak. Zaten İngilizce kolay gelsin ne demek onu da bilmiyorum. İngilizce'de kolay gelsin diye bir söylem yok çünkü yani. Bunu çok aradım. Benden daha iyi İngilizce bilen arkadaşlarım muhakkak vardır. Lütfen beni eğitin ve uyandırın. Benim İngilizce'deki en büyük eksikliğim bu. Kolay gelsin demek. Kolay gelsin diyemiyorum. Acayip bozuluyorum yani. Bu arada elemanlar bak çok tatlısınız. Benim şu an yayın yaptığımı görüp yanımdan geçiyorlardı. Uzaklaştılar benden. Hani aralarında konuşuyorlardı falan filan. Muhtemelen yayını bozmamak için uzaklaştılar. <clears throat> Arkadaşlar soru falan sormayın ya. Gerek yok. Ne soracaksınız ki bana zaten şu an yani. Hani bence gerek yok. Bana gerek yok şu an. Ben şu anda size bir hareketli kamera tutucu olarak çalışıyorum. Öyle düşünün yani. Ben size buraları gösteriyorum böyle. Ben şu anda böyle organik bir kamera ayağı gibi çalışıyorum. Öyle düşünün, öyle görün yani. Hani bence en temizi bu. Güzel güzel, temiz temiz yani. Burada şu anda yürüyüp sokaklar hazır biraz sakinken böyle takılıyoruz ya. Böyle bakın mevzuya yani. Şimdi soru sorayım, chatte bunu cevaplasın falan filan. Bu öyle bir yayın değil zaten yani. Bir de ben öyle yayınlar yapmayı sevmiyorum. Zaten şundan da çok mutsuzum, onu da söyleyeyim. Abi ben sosyal medyada var olarak tanınmış bir insan değilim. Yani böyle yayın yaparak ya da ne bileyim sosyal medya içerikleri üreterek falan filan tanınmış bir insan değilim. Abi ben işiyle tanınmış biriyim. Yani bu kadar. Benim olayım bu. Ben işimi yaptım. İşimi iyi yaptığım için birileri sağ olsun teveccüh etti. Beni takip etti falan filan. İşte sosyal medyadaki varlığım benim bu kadar yani. Şimdi şey çok acayip oluyor. Sanki sosyal medyada var olmak için bir çaba sarf ediyormuşum da <laughs> beni takip ettiği için lütfediyormuş gibi davranan insanlar var veya yani bir şekilde sosyal medyada var olarak içerik üreten bazı kişiler onlar gibi davranmamı bekliyor galiba. Bilmiyorum ki. Ya benim öyle bir hayatım yok arkadaş. Ben öyle bir insan değilim. Şimdi olmadığım biri gibi davranmak da hayatta hiç yapmadığım bir şey yani. Dolayısıyla mesela şu anda bu yayın yapmak bile aslında bir noktada şey yapıyor beni. Ulan diyorum yanlış mı yapıyorum acaba falan. Çünkü şöyle bir durum var abi. Sosyal medyada ne kadar görünür olursan hiçbir şekilde hayatta muhatap olmayacağın insanlarla muhatap olup bir de böyle sanki bu insanlarla aynı masaya oturuyormuşsun, aynı yatağa yatıyormuşsun falan gibi bir durum oluşuyor. Ya öyle bir şey yok abi. Ya ben sana benzemiyorum yani. Sen de bana benzemiyorsun ama bizim birbirimize benzemiyor olmamız kötü bir şey değil. Sadece ben başka biriyim yani. Yani bu çok acayip bir şey. Ve yani artık bundan böyle bir minik sıkılmaya başladım. Çünkü benim sosyal medyada bir şeyler üretmeye başlamamın tek bir sebebi var. Abi biz bir hayat yaşadık, tamam mı? Benim 35 yılı aşan bir kariyerim var. Bu hayatta da acayip şeyler gördüm yani. İş hayatında da gördüm, duygusal hayatımda da gördüm.
Artık belli bir yaşa geldik. Daha ne kadar yaşarım onu da bilmiyorum. Çok da böyle heveslisi değilim ben bu hayatın. Dedim ki ulan bir şeyler gördük, bir şeyler öğrendik. İyi kötü hayat bize bir şeyler gösterdi. Hani bunu elimden geldiği kadar benden sonra gelenlerle paylaşayım. Ya benim sosyal <laughs> medya kullanma biçimim bu ya. Yani fena çalmıyor. Benim sosyal medyadaki var olma sebebim bu yani. Ulan bir şeyler öğrendik, bir şeyler gördük. İşte bunu insanlarla paylaşalım. Belki hani bir gün bir ağzımızdan işe yarar bir cümle çıkar. Hani birilerine faydası olur. Benden başka birilerine faydası olur. Çünkü şöyle bir durum yaşadım ben. Ben 14, 15, 16, 17 yaşındayken benden çok daha büyük 35-40 yaşında insanlar nasıl yaptılar bilmiyorum. Bana vakit ayırdılar. Bana kıymet verdiler. Benimle oturup konuştular. Dediler ki abi al bunu oku. Dostoyevski verdi abi herifin biri elime yani. Al dedi bunu oku. Suç ve ceza <laughs> falan böyle bilmem ne yani. Ulan telefon kapandı iyi mi? Bak düşün. <laughs> Çok acayip. %40 şarjla kapandı. Hava o kadar soğuk ki. %40 şarjla telefon kapandı yani. <laughs> Neyse ne diyordum abi? Yani ben abi çocuktum. Benden çok daha büyük insanlar bana vakit ayırdı. Benimle konuştular. Şu kafaya bir şeyler sokmaya çalıştılar. Onların sayesinde ben bir yol yürüdüm ve yürüdüğüm yoldan da çok memnunum. Ve o insanlara çok minnettarım. Ben o insanlara borçluyum. Bazıları öldü. Yani hayatta borcumu ödeyemem artık onlara. Ya da gidip onlara şey diyemem yani. Abi sen benim için böyle bir iyilik yaptın, sağ ol. Karşılığını veremem diyemem. Abi ben hayatımda bunu yapabilmek istiyorum. Yani o yüzden yayın mayın yapıyorum. O yüzden işte insanlarla mümkün olduğu kadar iç içe olmaya çalışıyorum. O yüzden işte Instagram'da orada burada biraz olsun böyle bir şeyler üretmeye gayret ediyorum. Başka da bir derdim yok yani. Çünkü emin olun ne yani buradan gelecek etkileşim umurumda. Ulan yani zaten neyse ya, bunlardan bahsedince de şey oluyor böyle yani. Zorluk ne biliyor musunuz arkadaşlar? İçinde bulunduğun ortamı seçemiyor olmak hakikaten büyük zorluk. Çünkü bazen bir şey yapıyorsun, sen çok iyi niyetle yapıyorsun.
Ama şöyle bir durum var. Yani hayatında hiçbir şey üretmemiş, hayatında hiçbir şey için çabalamamış, hayatında hiç kimseye faydası olmamış, hayatında hiçbir zaman kendinden başka birini düşünmemiş, hayatında hiçbir zaman önemsenmemiş, hayatında hiçbir zaman önemsenecek bir şey yapmamış insanlar var. Ve bu insanlar sana baktıkları zaman muhakkak seninle ilgili bir kanıya sahip oluyorlar. İşte egoist diyor, bilmem ne diyor, şu diyor, bu diyor. Yani bu insanları ciddiye de alamazsınız. Ama bu insanlar ciddiye alınmaları gerektiğini düşünüyor. Orada çok acayip bir şey var. Yani ne yazık ki hayatta iyi niyetli bir şey yapıyorsun ama kesinlikle aynı masaya oturmayacağın insanlarla yan yana duruyormuş gibi görünüyorsun. Ya da onlar senin böyle görünmenden çıkar sağladığı için böyle davranıyorlar. Abi bundan ben galiba yoruluyorum. Yani yakın zamanda böyle sosyal medyadaki varlığımı, ki zaten görüyorsunuzdur Instagram'a böyle 3 ayda bir bir şey koyuyorum falan yani. Çok yakın zamanda sosyal <laughs> medyadaki varlığımı böyle sonlandırıverirsem kimse kusura bakmasın. Çünkü gerçekten işim var, gücüm var. Bir de ben bir insanım yani. Bir insan olarak belli ihtiyaçlarım var. Ben herkesi seviyorum çünkü sizi tanımıyorum. Tanısam belki sevmezdim. Ben sadece tanıdığım insanları sevmiyorum. <laughs> Benim birini sevmemem için tanımam lazım. Dolayısıyla ben tanımadığım insanları sevmemekten çok korkuyorum. Çünkü bazen bana öyle şeyler gösteriyorlar ki hiç tanımadığım birini hiç sevmemeye karar veriyorum. Hiç tanımadığım birini hiç sevmeyip onun canını okumaya karar veriyorum. Yani bu çok acayip bir şey. Bu insanı içindeki karanlığa itiyor. İyi bir insan olarak kalabilmek için galiba bazen herkesten uzaklaşmak gerekiyor. Bilmiyorum ya, kafamda bir sürü şey dönüyor, kusura bakmayın. Ama bu onlardan biri. Çünkü ben kimseye hasar vermek istemiyorum. Ama bazen öyle bir an geliyor ki bir de şöyle bir şey var abi, yani hayatta belli bir zaman geçirdik, hayatta belli bir şeyler yaptık, hayatta belli bir yere geldik, belli bir ortamımız var, belli insanlarla beraberiz falan filan. Yani bazen ya dert yanamıyorsun kimseye. Çünkü dert yansam can sıkacağım, dert yansam dert yandığım şeyi mahvedeceğim yani. <laughs> Onu biliyorum. Böyle diye susuyorsun, tamam mı? Şu anda bile mesela anlatmıyorum, söylemiyorum yani. Çok acayip bir şey. Neyse, bu gece arkadaşlar Viyana'da 1. Viyana bölgesinde yürüdük.
Böyle bir yere doğru geldik. Nereye geldik onu ben de bilmiyorum şu anda. Muhtemelen kanala doğru geldik. Herhalde şurası kanal diye düşünüyorum. Benim böyle yayınlarım nadirdir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani ben böyle herhalde 2 yılda bir falan böyle bir yayın yapıyorum. En son böyle Budapeşte'de bir köprünün üzerinde buna benzer bir yayın yaptığımı hatırlıyorum. Çok da güzel yayındı. Instagram'da duruyor, kaldırmıyorum. Diyorlar ki işte yayının başlangıcında şişeyi kafaya dikiyorsun. Kaldır o yayını falan filan. Kaldırmayacağım lan. Kaldırmayacağım. O şişeyi kafaya diktim. Çok da güzel bir şişeydi. <laughs> Kaldırmayacağım işte. Hayret bir şey yani. Allah Allah. Ben bu hayatı çok seviyorum. Ama ben bu hayatın heveslisi değilim. Bu yayın sizi gülümsetmek için yapılmıştır arkadaşlar. Bu yayının başka böyle manyakça bir amacı bulunmamaktadır. Ah. İyi geldi be. Neyse hadi. Hadi bakayım. Şu an Türkiye'de saat çok geçtir diye düşünüyorum. Hadi gidin, uyuyun. Ben uykunuzdan vazgeçeceğiniz bir insan değilim. Ben uykusuz kalmaya değecek bir insan değilim. Gidin uyuyun. Bir gün bir yerde bir şekilde böyle beni hatırlarsanız, bu yayını hatırlarsanız, manyağın teki vardı, gecenin bir saati yayın açtı, salak salak konuştu falan filan derseniz, tek bir şey hatırlamanızı istiyorum aslında, onu bilin yani. Bir gün beni hatırlarsanız gülümseyin arkadaşlar. Sadece gülümseyin. Yeterli. Eğer birilerini üzdüysem, kırdıysam kusura bakmasın. Ama özür de dilemeyeceğim ya. <laughs> Kusura bakmasın dedim bak, idare edin yani. <laughs> Tamam, hadi bakayım. Viyana'dan yayını kapatıyoruz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Dikkat edin kendinize. Ben çok acıktım. Şimdi böyle yemek yiyecek bir yer bulmam lazım. Tamam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Gittim.